Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Elifba derslerinde yirmi ikinci dersimize geldik. yirmi ikinci dersimizin konusu salli duası. Buna Allahümme salli duası da denmektedir. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Bir daha okuyalım. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde bu dersimizi de bitirdik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.